Çubuğun bereketi, emeği ve geleneği burada hayat buluyor. Emekle yoğrulmuş hamur işleri, eriştesi, gözlemesi, köy ekmeği hepsi doğal, hepsi ev yapımı. Kış hazırlıkları tam burada. Ev turşuları, salçalar, reçeller, doğallığın güvencesi. Çubuk yaylalarının lezzeti sofralara güvenle taşınıyor. Bu pazar çubuğun buluşma noktası. Hem alışveriş hem sıcak bir sohbet. Çubuk Et ve Yöresel Ürünler Pazarı. Emeğin, doğallığın ve bereketin buluşma noktası. Yerel üreticiyi destekleyin. Sağlıklı beslenin, doğala dönün.